Merhaba arkadaşlar, sizlerle, sizlerle birlikte e, vallahi bıktım arkadaşlar, yedi tane video çektim üst üste ya. Hepsi olmadı, başka bir sonuç çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi slime'ımız var. Böyle şey, şu kutulardan çıkartalım şu şeyi, hava almayacak. Şunda da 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 slime. Evet, böyle mavi bir slime. Bu, bu, bu arada el yapımı slime. Arkadaşım yaptı bunu. Çok güzel bir şey. Şöyle yapınca çıkıyor. Ana şey düştü. Lan her yere bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar üstte i işareti var şurada. Şurada galiba. Aynen böyle oluyor. Ya da burada. Bilmiyorum. İşte oralarda falan i işareti var. O i, işi, i işaretine basarak anketime gidebilirsiniz. Orada anketimde videolar, ay video diyorum. Orada soru var. O soruyu cevaplarsanız çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Çok çok sevinirim. Ya like aslında para kazandırıyor mu? Bak ben de söylüyorum bunu, like para kazandırmıyor arkadaşlar. İzlenmeler de para kazandırmıyor. Sadece bu sizin tıkladığınız, ben de şey çıkan, reklam çıkan, o onları tıklayınca ben para kazanıyorum. Yani öyle like'tan para kazandın diye bir şey yok. O yüzden iş yani. Şöyle yapayım. Ben ne, ne, ne salak. Ne yapıyorum ben ya? Çıkar şunu. Şimdi şöyle sıkalım. Şöyle oynayalım. Heh, bir şey diyeceğim aklıma gelmişken. Bu arada bunu ben yapmadım, arkadaşım Irmak. Bu arada buradan Tugay'a selamlar olsun. Ee, Tugay'ın arkadaşım. Arkadaşlar bu e, bu ya bu çocuk diyeceğim. Tugay benden Five Nights at Freddy's biri ay iki ve üçü çekmemi istemişti. Niye çekemeyeceğim, orada çekebilirim falan demiştim ama şimdi Sukaç'tayken şimdi tek çekemeyeceğim çünkü telefonda yeterli hafıza yok, bu yüzden yani. Yoksa tabii ki seni kırmazdım, hemen çekerdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.